Ne oluyor ya? Allah. Bu ses ne ya? Kimse yok ki. Ay bu ne böyle? Allah'ım uykum var herhalde benim. La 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 la. Allah'ım. Oh. Elimi yüzümü yıkayayım. Ay! Of. Ya.
Melis ben geldim.
Ne oluyor ya?
Ya hadi kalk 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 kalk.
Ne?
Dur.
Nereye kalk? Ne?
Al bunu.
Bu ne?
Ya parti pipeti al, yürü yürü.
Ne partisi ya? Ne oluyor ya?
Yürü ya.
Allah Allah.
Melis yürü ya, yürü ya.
Ya ne partisi?
Ya yürü git hazırlan hadi, Allah Allah. Ya partiye gideceğiz hadi ya.
Ya Ahmet!
Allah Allah.
Ahmet! Ya uf, ne partisi ya? Of, benim hangi rüyamdan çıktı? Ben buraya nasıl bakacağım ya? Uf. Neyse bir şey yoktur herhalde. Hadi 3, 2, 1. Ha? Bakayım. Yok bir şey yok. Oh, sadece rüyaymış galiba. Aa, neyse ben hazırlanayım o zaman. Uf.
A few moments later.
Hazırım ya.
Melis. Melis.
Ne oluyor?
Melis. Melis. Melis koş.
Ne oluyor? Ne oldu?
Parti malzemelerimi katletmişler.
Ne?
Ya Melis ya, balonumu da çalmışlar ya.
Ahmet kim yaptı? Burada bizden başkası yok ki.
Sen mi yaptın?
Ben içeride hazırlanıyordum.
Doğru söyle.
Hayır.
Ya Melis ya, o kadar da özenerek almıştım ya.
Ya tamam üzülme, alırız bir daha. Ama bunlar nasıl oldu ya?
Ya şuna baksana, pipetlerimi de kesmişler ya.
Parçalanmış.
Meyve suyu içecektik.
Ahmet.
Heh.
Ahmet burada böyle bir şey var mıydı?
O ne ya?
O ne?
Yürü yürü bakalım, yürü, o ne?
Allah Allah.
Bak bir şey var orada.
Bu ne Melis ya?
Baksana biri bir şey yazmış buraya.
O ne? Neye benziyor? Şu göz.
Bilmiyorum, gülen yüz.
Gülmüyor ki Melis, nasıl gülen yüz?
Ne, bir şey söyleyeceğim. Kim çizdi bunu eve buraya gelip? Bu ne ya?
Sen çizdin değil mi? Beni şakalıyorsun şu anda.
Ya ben tuvalette hazırlanıyorum.
Parti malzemelerimi de sen şey yaptın.
Bu ne ya Ahmet?
Ne o?
Bu ne?
Aç bakayım.
Aa, bu benim bebeklik albümüm.
Aç da bakalım, çok severim albümleri.
Bir dakika al, bak burada benim hatta resmim var.
O zaman da çirkinmişsin.
Ya ne alakası var? Bak şuna bakar mısın?
<laughs>
Ne kadar tatlıyım. Buraya böyle bebeklik albümü yazılar falan yazılıyor ama bir şey söyleyeceğim.
Wow.
Bunu buraya nasıl geldi bu? Allah Allah, bir şey söyleyeceğim.
Bu ne?
Aa, ne o? Bakayım.
Testere gibi kesilmiş.
Destere gibi. Aa, bir dakika, bu bana benziyor.
Evet ama fotoğraf niye böyle?
Ben bu resmimi daha önce hiç görmemiştim.
Tamamı yok mu bunun Melis?
Bilmiyorum, ben bunu ilk defa görüyorum. Bu benim.
Allah Allah.
Ama bunu daha önce görmedim. Allah Allah, bu nasıl oldu ya? Nereden çıktı bu?
Aa, parti malzemeleri.
Parti mi? Bu albüm nereden geldi ya? Ya bir şey söyleyeyim, bu nasıl bir şey olabilir ya? Nasıl resmimin yarısı yok? Telefonum nerede? Anneme ulaşmam lazım ya. Allah Allah. Kimse var mı? Ne oluyor ya? Bu sandalye normal. Allah Allah. Kimse yok mu? Telefonum nerede? Telefonum nerede? Ay ben gidiyorum ya. Uf, ne oluyor ya? Ay kafayı yiyorum galiba. Bu evde ne oluyor böyle? Allah Allah. Albüm de çıktı buradan. Nasıl bir şey ben anlamadım. Bu ne ya? Bu ne? Ya saçları var, bu ne? Ya Ahmet ya. Uf, Ahmet'in parti malzemesi bu ya. Aman çok komik. Bir de etrafa saklamış. Her onun doğum gününü böyle mi kutlayacağız? Of, çok korktum ya. Yok yok, ben kafayı yemeye başladım. Halüsinasyon falan görüyorum. Sakin olmam lazım, tamam. Albüm. Albümün yerini bulmam lazım. Albüm. Tam sakinim. Albüm. Neredesin albüm? Bir tek annem bilebilir. Bunu anneme sormam lazım. Normalde albümün yeri... <gasps> Bu ne ya? Kim attı bunları buraya? Allah Allah. Ne oluyor ya? Çok garip şeyler oluyor. Ne oluyor? Ya bak kimsin nesin bilmiyorum ama git buradan. Hiç komik bir şaka değil bu. Ya bak hiç komik değil. Ya çıksana karşıma ya, çıksana bak testlerimi de yırtmışsın zaten. Neredesin? Ne oluyor ya? Bu ne ya? Nereden çıktı bu? Nasıl takip edeceğim ki seni? Bunlar parti malzemeleri değil mi? Allah Allah, parti malzemesi mi?
Buradalar. Buradan böyle.
Ne parti malzemesi gördün?
Ya bir dur Melis ya.
Ne? Nereye dur? Nereye gidiyorsun? Bekle.
Ya uf.
Ne? Ya ne?
Ya üf Melis ya.
Bak gitme peşimden. Bir şey var evde.
Ya bitti zaten, nereye gideyim ya?
Aynalarına. Ne, nasıl bitti ya? Ne oluyor ya?
Ne yapayım? En başa gideyim, orada başka bir ipucu vardır.
Ne en başı? Dur!
Ya dur Melis ya.
Bu ses ne?
Tamam. Ne taraftasın?
Bu taraftan.
Neredesin? Parti malzemeleri buraya gelmiş. Allah Allah. Nasıl oldu bu ya? Bunlar nereden çıktı böyle? Aa, evet. Buradalar, hepsi burada. Gel gel. Hepsi burada. Allah. <gasps> Sen nereden çıktın ya? Dur. Korkma. Bana notları bırakan sen miydin?
Hayır bak, gelmek zorunda kaldım çünkü bilmediğin şeyler var.
Böyle bir şey mümkün olamaz. Saçmalıyorsun şu anda. Bak bu eve nasıl girdin bilmiyorum ama git buradan.
Bak biz aslında senle...
Parti malzemeli. Melis? Öbür Melis.
Ahmet dur. Dur, açıklayabiliriz.
Neyi ya?
Bak Ahmet, bir açıklaması var bunların.
Melis?
Ha, benim. Bak açıklayabiliriz. Dinle bizi.
Gerçekten benim.
Hanginiz Melis'siniz?
Dinleme onu ya, benim diyorum sana.
Öyle değil.
Allah, gidiyorum ben.
Sen nereye gidiyorsun ya? Dur bekle. Bak dur, onu dinleme. Ahmet.
O ne ya?
Günaydın. Bak sana kahve getirdim.
Git git git.
Ne git?
Senden iki tane vardı, ben gördüm.
Ya bak bir şey söyleyeceğim. O olay öyle değildi.
Ha.
Bir kahveni içer misin? Bir sakinleşer misin?
Bir şey yok değil mi içinde?
Ya ne koyacağım içine ya? Bak parti malzemelerini buldum.
Tamam.
Buldum parti malzemesi. Sakin ol. Elinde titriyor. Dur ben sana bir şeyler getireyim. Bekle. Burada bir yerde yok. Bu ne ya? Beni nerede bulacağını biliyorsun. Mavis. Mavis mi?